Üretim yapabilmemiz için gereken stok altyapımızı hazırladığımıza göre artık e, satış yapabiliriz. Satış yapabilmemiz için önce bir müşteri kaydımızı oluşturmamız gerekiyor. Yine ana menüden müşteriler bölümüne geliyoruz. Burada göreceğiniz üzere ben e, demo amacıyla bir tane test müşterisi tanımladım. Girelim içine. Burada yine e, stok kartında olduğu gibi bir müşteri kaydı oluşturabilmek için onun stok kodunu, e, pardon müşteri kodunu, e, müşteri adını ve müşteri grubunu tanımlamamız yeterli. Bu bilgileri verdikten sonra artık e, bu e, müşterimize e, sipariş girebiliriz. İrsaliye fatura kesebiliriz. Ancak burada özellikle ihracat yapan, yurt dışına çalışan müşterilerimiz için e, güzel bir kolaylık var. Onu da e, göstermek isterim. Diyelim ki e, bu müşteriye özel biz e, fatura keserken bu müşterinin bir Amerika müşterisi olduğunu düşünürsek biz e, normalde atıyorum norm, e, tüm ürünlerimiz için euro fiyat listesi kullanıyoruz ama bu müşterimiz için e, fatura kestiğimizde euronun dolara çevrilerek e, fatura oluşturulmasını isteyebiliriz. O zaman da yine standart fiyat listemizi seçiyoruz. E, para bir fatura para birimi olarak da U S D'yi seçiyoruz. Gerekirse bu fiyat listesini hiç seçmeyebiliriz. Başka bir fiyatta kullanabiliriz veya boş bırakabiliriz. <clears throat> Atıyorum T L fiyatı da T L fiyat listesi kullanıp faturayı U S D olarak da çıkarabiliriz. Bu tür parametreleri önden tanımladığımızda e, müşteri e, bazlı e, bazı bilgileri aklımıza tutmaya gerek kalmaz. Evet, tekrar ana menümüze dönüyoruz. Müşteri kaydımız tamam olduğuna göre artık bu müşterimiz için bir e, satış siparişi alabiliriz. Bunun için satış siparişleri bölümüne geliyoruz. Buradayken yine ekle diyoruz. Müşterimizi seçiyoruz. Evet. Teslim tarihimizi istersek verebiliyoruz. Müşterinin bize verdiği herhangi bir sipariş belgesi olabilir ve o belgede bir takım numaralar olabilir. Onları da istersek buraya bilgi olarak girebiliriz. Evet, test müşterimiz için test müşterimiz için e, bir sipariş e, girelim. E, bunu örnek olarak yapıyoruz. Diyelim ki herhangi bir mamul girelim buraya, bir adet olsun. Fiyatı da yüz T L olsun. Evet. Şimdi e, bunu hemen kaydedebiliriz. Kaydettiğimizde ürünün yüz lira, K D V'sinin de yüzde yirmi olduğunu düşünürsek yüz yirmi lira olarak siparişimiz oluştu. Şimdi sipariş listesine geldiğimizde özür, bunun e, onaylanması gerekiyor. O yüzden gönder diyorum. Evet, sipariş listesine geldiğimizde bu siparişin henüz teslim edilmediğini ve faturalanmadığını görüyoruz. Zaten içine girdiğimizde de durum olarak teslim edilecek ve faturalanacak şeklinde gösteriyor. Peki ben şimdi bu e, siparişe bir e, fatura oluşturayım. İrsaliye kesmeden direkt e, faturasını keseyim. Siparişin içindeyken fatura oluştur diyorum. Bütün bilgiler aynen geliyor. Sadece kaydet ve gönder yapıyorum. Evet, şimdi e, ben tekrar bu siparişe geri döndüğümde bakın burada bu siparişle ilgili teslim edilmemiş ama faturalanmış şeklinde görüyorum. Şimdi tekrar e, bu siparişe giriyorum. Siparişin bağlantıları bölümünde bu siparişle ilgili oluşmuş olan her şeyi, bütün evrakları burada görebiliyorum. Burada evrak olarak sadece bir satış faturası var. Gidiyorum ve satış faturasını iptal etmek istiyorum. İşaretliyorum. Eylemler kısmından geliyorum. Önce iptal ediyorum. Sonra tekrar işaretliyorum. Sil diyorum. Evet, faturamı sildim. Tekrar siparişe geliyorum. Bakıyorum. Evet, faturalanan e, grafikte silinmiş oluyor. Kayıttan çıkmış oluyor. Bunu da iptal etme, e, silmek istersem önce iptal etmem gerekiyor. Daha sonra tekrar işaretleyip sil dememiz gerekiyor. Evet. Şimdi farklı bir sipariş aşamasına geçelim. Yine ekle diyorum. Müşterimi seçiyorum. Teslim tarihim de bugün olsun.
Geliyorum aşağıya. Şimdi bakın burada e, barkod e, tara bölümümüz var. Burada e, biz e, çok fazla ürün e, siparişi gireceksek ve bu bizim elimizde mevcut bir barkod e, okumayı gerektiriyorsa, böyle bir imkan varsa, barkod okuyucu da kullanıyorsa şuradaki kısımda durarak biz e, barkod okutabiliriz. Evet. Daha önce e, biz bir e, paket tanımı yapmıştık. Ben bu siparişte bir paket e, denemesi yapmak istiyorum. Kontrol V ile bakın barkod okuttum ve okuttuğum barkod birli paketti. Burada görüyorsunuz birli paket çıktı. Şimdi ben bunu siliyorum. E, siliyorum e, ve beşli paket okutayım istiyorum. Geliyorum buraya. Beşli paketin barkodunu okutuyorum. Bakın beş, birim beşli paket oldu. Evet. Şimdi e, şöyle yapalım. Ben tekrar e, birli bir paket okutayım. E, dolayısıyla e, paket olarak bir sipariş almış olalım biz. Bu paketi buradan barkod tarayıcısından e, girebileceğim gibi satır ekle kısmında buradan da ekleyebilirim. Birli takım seçtim. Dolayısıyla e, şimdi siparişimizi oluşturalım. Diyelim ki siparişimiz yüz adet olsun. E, ve birli takım olsun. E, şöyle yapalım. Birli takım, birli paket. E, fiyatı ne olsun? Bildiğimden değil, atıyorum sadece. yüz liradan bir tane takım siparişi oluşturmuş olalım. Evet. Siparişimiz oluşturuldu. Teslim edilecek ve faturalandırılacak durumunda bekliyor şu anda. Bakıyoruz siparişimize. Ayrıntılar bölümünde. Evet. A B C takım yüz tane birli paket olacak demişiz. Evet. yüz liradan da on bin lira gibi bir rakam çıkmış. iki bin lirada K D V'si var. on toplam fatura bedeli on iki bin T L. Tamam. Şimdi e, siparişimiz hazır. Oluştu. Biz bu siparişi, e, siparişle ilgili neler yapabiliriz? O yüzden şu mavi e, menümüze bakıyoruz. Mavi oluştur menümüzü tıklatıyoruz. Şimdi buradan satış irsaliyesi oluşturabiliriz ama bu ürün henüz elimizde yok. O yüzden irsaliye kesemeyiz. Ee, ne yapabiliriz? Üretim emri oluşturabiliriz ama e, bununla ilgili henüz ham madde malzememiz yok. Onları temin etmelik. O yüzden üretim emri de oluşturam- oluşturamayız. E, malzeme talebi oluşturabiliriz ama bizim için öncelikli olan ham madde talebi. Yani bu takımın içindeki e, üç adet ürünün üç adet ürünün içindeki reçete detaylarındaki ham maddeleri önce bir satın almamız lazım. O yüzden ham madde talebinde bulunmamız gerekiyor öncelikle. Ve o seçeneği seçiyoruz. Seçtiğimiz seçenekte bu e, takımın içindeki üç adet mamul ürün geliyor karşımıza. Biz bu üçü için, üçü için, üçünün de e, her birinin ayrı ayrı reçete detayları var ve toplamları için bir malzeme talebi oluşturalım istiyoruz. Evet, malzeme talebimiz oluştu ve bize de burada linkini verdi. Linkini verdi. E, şimdi bu linke bakıyoruz. Malzeme talebi e, linkimize bakıyoruz. Evet, evet geldik. Hmm, malzeme taleplerimiz oluşmuş. Malzeme talep fişimiz oluşmuş şu anda ve her üç mamulün e, içindeki tüm reçete detaylarını toplam olarak birleştirerek getirdi, koydu önümüze. Tamam. Şimdi malzeme talebimiz hazır. E, dolayısıyla e, malzeme talep fişimizi ile ilgili biz önce bir e, satın alma yapmamız lazım. Diyelim ki her şeyimiz hazır. E, alacağımız yerde belli. E, dolayısıyla bu malzeme talebinin içindeyken oluştur diyorum. Satın alma siparişi diyorum. E, satın alma siparişi oluştur diyorum. Ve buradaki tüm malzemelerin bir satın alma siparişi ekranına düştüğünü görüyorum.
Hiçbir şey değiştirmiyorum. Sadece sadece bana lazım olan e, tedarikçiyi seçiyorum buradan. Tedarikçim de şu olsun. Daha önceden kaydettiğim bir tedarikçi. Genel tedarikçi adı da. Bunu kaydet diyorum. Şimdi satın alma siparişim hazır. Onaylıyorum. Sipariş olarak teslimat ve ödemede bekliyor. Biz bunun e, siparişinin verildiğini ve geldiğini varsayalım. Yine oluştur menüsünden satın alma irsaliyesini oluşturalım bunun. Satın alma siparişi hemen e, tüm e, bilgileriyle beraber satın alma irsaliyesine dönüştü. Kaydet diyorum. Hepsini tek bir yerden aldığımızı farz ediyorum. Farklı farklı tedarikçilerden, farklı farklı miktarlardan da, miktarlarda da alıyor olabilirdik. Bunların hepsi e, malzeme talep fişinde takip ediliyor olacaktı. Evet, satın alma irsaliyemizi de aldık. Ancak burada bir yanlış yaptık. Bunların fiyatlandırılması gerekiyordu irsaliyede. Siparişimizi e, tekrar oluştur. E, ürünler, ham madde malzemelerin kaç paraya girdiğini, dolayısıyla çıkarken de kaç paraya mal olduğunu hesaplayabilmemiz gerekiyor. O yüzden e, o e, irsaliyeyi e, silip e, tekrar e, baştan irsaliye oluşturmaya başladım. E, siparişimizi e, tekrar oluştur e, seçeneğiyle irsaliyeye çeviriyoruz. Ve irsaliyemizin içindeyken de fiyat bölümüne geliyoruz. E, Kontrol V ile bir takım fiyatlar yapıştırıyorum. Kaydediyorum ve onaylıyorum. Artık fiyatlı bir şekilde irsaliyemiz oluştu. Şimdi irsaliye girdiğimize göre artık stoğumuzda bazı mallarımız var demektir. Buradan hemen yeni bir sekme açıyoruz. Ve stok bakiye raporu alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, malzeme depomuzda bu irsaliyede girdiğimiz bütün ürünler var. Hazır ve kullanılabilir durumda. Miktarları da genelde hepsi yüzer adet. Evet, devam edelim. Şimdi satın alma irsaliyemize de girdiğimize göre artık satın alma siparişimize geri dönebiliriz. Buradan hemen bağlantılar bölümünden bu irsaliyeye ait olan satın alma siparişine gidiyorum. Evet, satın alma siparişimizde artık alındı olarak görebiliyoruz bunu. Henüz faturasını girmediğimiz için fatura kısmı boş. Satın alma siparişimiz e, üzerinde tabii bu bir malzeme talebi üzerinden geldiği için yine malzeme talebine de ulaşabiliriz. Malzeme talebinde de gördüğünüz gibi bu talep tamamen karşılandı şeklinde görebiliyoruz. Malzeme talebinin içindeki bağlantılardan da bu talebin yine bir satış siparişi üzerinden geldiğini görüyoruz. Ona tıklattığımızda ilgili satış siparişine geliyoruz. Fakat bu satış siparişinin içinde henüz teslim edildi veya faturalandı gibi ibareler yok. Giriyoruz satış siparişimize. Evet, oluştur menümüze geliyoruz tekrar. Yine burada e, ne yaptık? E, ham madde talebimizi oluşturduk. E, malzeme talebi oluştur dersek bu sefer de <clears throat> bu e, siparişimizdeki, bu takımdaki, takımın içindeki her bir ürün için ayrı ayrı e, malzeme talebi e, oluşturmuş olacağız. Bunun da e, tipini üretim yapıp kaydedersek e, ne istiyormuş? Satır bir istiyormuş. Ne zaman istiyorsunuz diyor. Tamam. Kaydedip gönderdiğimiz zaman bu malzeme talebi üretim için, üretim e, için bir malzeme talebi. E, dolayısıyla bunu üst amirlerimize göndererek onlardan bir onay e, talep edebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şurada görevlendirilen bölümümüz var. Burada artıya bastığımızda bu e, malzeme talebi bir üstümüz olan herhangi bir başka bir kullanıcıya seçilip e, gönderilebilir. Bir veya birkaç kullanıcı da seçilebilir burada. Ondan sonra şuradaki not kısmında da, yorum kısmında da e, ekli belgede bulunan Ürünlerin e, üretim aşamasına geçilmesi gerekmektedir. Onayınıza sunar. İyi çalışmalar dilerim şeklinde bir ibareyle bir üst e, makamı, makama gönderebiliriz. Bu bir e-mail olarak gidecek ve bu e, e-mailin ekinde şu numaralı malzeme talebi görünüyor olacak. Bu e, e-mailin bir e, kopyasının kendimize de gelmesini sağlayabiliriz. Ekle dedim. Pardon. Atamada kimse kalmadı. Ekle dedim. İlgili kullanıcıya bu aynı zamanda e-mail olarak da gidiyor olacak. Şimdi e, ana ürünlerle ilgili e, üretim e, talebini de istemiş olduk. Dolayısıyla ben tekrar satış siparişine geliyorum ve satış siparişinin içindeyken yine oluştur menüsüyle artık e, üretim e, onayının geldiğini de düşünerek üretim emirlerini oluştur diyebilirim. Yine sipariş üzerinden yapıyorum bütün bunları. Üretim emirleri diyorum ve bu üç ürün içinde e, üretim emri oluşturmasını istiyorum. Şu an bize üç tane üretim emri oluşturdu program ve numaraları da bu şekilde. sekiz, dokuz, on şeklinde. Linklerini de buraya verdi. Şimdi artık bundan sonrası üretim e, aşamasını anlatacağımız bölüm. E, satış bölümünü burada bitirebiliriz.